Benim babamın kalbi dururken şimdi ne oldu? Uyuşturucuya düştüm. Uyuşturucu batağına düştüm. Sonra parayı kumarda harcadım. Uyuşturucuda harcadım, tamam mı? Beni bununla tehdit etti. Tamam mı? Dedi ki seni magazine rezil edeceğim dedi. Kendileri mahkemede hesap verecekler. Seni öldüreceğim, şu kadar saatin var vesaire vesaire. Bunların hepsi delilli bir şekilde zaten sunuldu. Zaten herkes de gördü. Benim evimin adresini herkes bilir oldu. Neden?
Minicikken kalplerimizi fetheden bir küçük starın büyüyünce neler yaşadığını anlatır bu hikaye. Nasıl şiddete maruz kaldığını, tehditlerle yaşatıldığını, üzerine atılan iftiraları ve yaptığı evliliğin onu nelere sürüklediğini anlatacağım. Evlenmeden hamile kaldığı için annesinin yüzüne tükürmesinden tutun da sosyal medyadan paylaştığı ve hepimizi üzen videolar dahil her şeyi bulacaksınız burada.
Hem sen Cem'in yüzüne tekme atmasaydın Cem bugün Kerem'den çok daha iyi oynardı. Sen karışma.
Bir zamanların sevimli oyuncusu bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitimini Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünde tamamladı. Küçük yaşlarda ekranlara çıkan Damla Ersubaşı, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Yılan Hikayesi dizisiyle izleyenleriyle buluştu. Sihirli Annem dizisinde canlandırdığı Tuğçe karakteriyle tanındı. Her Halimle Sev Beni, O K S Anneleri, Doktorlar, Arka Sokaklar, Aşka Sürgün, Sihirli Annem, Aslı'yla Kerem ve Benimle Evlenir Misin gibi dizilerde yer aldı. Dizilerde yer alırken aldığı kilolar nedeniyle gündeme geldi. Kendini bilmez bazı kullanıcılar onu bu yüzden linç etti. Damla Ersubaşı bu olayların gündeme gelmesi üzerine mide küçültme ameliyatı oldu ve tam kırk iki kilo verdi. iki bin on dört yılında yeniden ekranlara döndü ve Sabit Kanca iki filminde Zeliş karakterini canlandırdı. Ardından giyim markasında modellik yaptı. Kamera arkasına da geçen Güzel Yıldız, Ben Bilmem Eşim Bilir isimli yarışma programında asistanlık yaptı. Kariyeri inişli çıkışlı devam ederken çok erken yaşta Mustafa Bey ile dünya evine girdi. Tarihler iki bin on altıyı gösteriyordu. Damla Ersubaşı gelinlikli paylaşımına görüp görebileceğiniz en çirkin gelin bendim galiba notunu düşmüştü. Hatta öyle rahattı ki yaptığı estetikleri bile açıklamıştı ekran karşısında.
Şimdi yüzüm şiş. E, elmacık kemiğime dolgu yaptırdım. Hatta e, hayatımda ilk kez dudağıma da dolgu yaptırdım. Yani şimdi istediğiniz kadar dudakları dolgu diyebilirsiniz. Doğru, yalan değil. E, dudağıma, hatta çene ucuma, bir de burnuma da yaptırdım. İyi ki de yaptırdım valla. Yani isteyen istediğini <laughs> söyleyebilir. Ben şu an çok mutluyum öyle de. İyi ki yaptırmışım valla.
Evliliğiyle ilgili açıklamalarda bulunmuş ve şunları dile getirmişti Hürriyet'e. Eski eşimle arkadaş vasıtasıyla tanıştık. Ben ilk gördüğümde çok beğenmiştim. Bir buçuk yıl flört ettik. Sonra ben hamile kalınca evlendik. Evlendiğimizde ben üç aylık hamileydim. Hamile kalmasaydım da evlenirdim. Ailem hamile kaldığımı sonradan öğrendi. Babam bu yüzden benimle bir süre konuşmadı. Annem hamile olduğumu öğrendiğinde yüzüme tükürdü. Erken yaşta evlendiğim için pişmanım.
Ya aslında haklısın. Kendime acı çektirmek için elimden geleni yapıyorum.
Aa Tuğçe.
Mutlu başlayan bu evlilik onun hem kariyerini hem de mental sağlığını etkileyecekti. Daha yirmi üç yaşındaydı ve upuzun bir kariyer vardı önünde. Ama o yuva kurmayı tercih etmişti. Bu evlilikten dünya tatlısı iki kız çocuğu dünyaya getirdi. Damla ve Mustafa çiftinin birliktelikleri iki bin yirmi yılında sona erdi. Ancak yaşanan olaylar hiç bitmedi. İhanet ve şiddet haberlerinin ardından bu kez Mustafa Cankeser eski eşi Damla Ersubaşı için ağır suçlamalarda bulundu. Sonrasında velayet davası açtı. Mustafa Bey'in avukatı dilekçede Damla Ersubaşı çocukların evde olduğu sırada yasaklı madde kullanmış, birden fazla kişiyle birliktelik yaşamış ve bu konuda partiler vermiştir. Çocuklar annelerinin bu durumundan haberdar olduğu için velayetlerinin değiştirilerek babalarına verilmesini istiyoruz, dedi. Mahkeme Mustafa Bey'in açtığı davayı kabul ederek çocukların velayetini Damla Ersubaşı'ndan aldı. Karar kesinleşmediği için çocukların halen annelerinde olduğunu belirterek bir kez daha mahkemeye başvuran Mustafa Cankeser çocuklar için korunma talep etti. Bunun üzerine Damla Ersubaşı sosyal medya üzerinden gözyaşları içinde videolar paylaştı.
Şimdi ben e, bir dönem kışın uyuşturucuya düştüm. Uyuşturucu batağına düştüm. Uyuşturucu içtim. Sonra parayı kumarda harcadım. Uyuşturucuda harcadım, tamam mı? Bu para da eski kocam, çocuklarımın babası Mustafa Can Keser'in ailesinin parasıydı. Sonra ben tabii bunu çeşitli vaatlerle aldım bu parayı. Beni bununla tehdit etti. Tamam mı? Çocukları bana vereceksin dedi. Tamam, senin pisliğinden kurtulayım yeter ki dedim. Çocuklar sende kalsın dedim. Çocuklarımı istediğim zaman görürüm dedim. Hepsinin mesajları var. Hepsinin de zaten delillerini sunacağım bundan önce. Çocuklarımın annesiz kalmasının tek sebebi Mustafa Can Keser ve ailesi. Tamam mı? Ben söylüyorum kardeşim. Bu sen ne oldu canım kızlarım derken iyiydi ha? Benim babamın kalbi dururken şimdi ne oldu? Renk kardeşim beni arayıp iyi ki öldü derken iyiydi değil mi?
Bu videoların ardından Damla Ersubaşı'nın avukatı Mehmet Bey, müvekkilinin söz konusu videoyu eski eşi Mustafa Cankeser'in tehdidiyle bir buçuk yıl önce çektiğini belirtti. Damla Ersubaşı'nın avukatı Mehmet Kutlu, söz konusu itiraf videosuyla ilgili şu açıklamayı yaptı. Son günlerde sosyal medya ve ulusal basında dolaşan, müvekkilim Damla Ersubaşı'ya ait videoyla ilgili olarak ortaya atılan yasaklı madde ve kumar iddiasıyla ilgili asılsız ve mesnetsiz haberlere dikkat çekmek isteriz. Bu iddiaları yakından takip ediyoruz. Müvekkilim evlilik birliği devamında ve sonrasında eski kocası tarafından tehdit ve psikolojik şiddete maruz kalmıştır. Müvekkil eski eşi tarafından gördüğü bu psikolojik şiddetler neticesinde kişisel bir patlama noktasına gelmiştir. Medyaya düşen söz konusu video ise eski eşin müvekkilime uyguladığı boşanma sonrası psikolojik şiddetin ve tehditlerin bir tezahürüdür.
Mustafa Cankeser müvekkili çocuklarıyla tehdit ederek ilgili videoyu kayıt altına aldırmış ve kendisine gönderilmesini sağlamıştır. Müvekkil çocuklarıyla olan ilişkisinin ve çocuklarının psikolojisinin zarar görmemesi adına bu baskıya boyun eğmiştir. Sadece Mustafa Cankeser'de bulunan bu video yaklaşık bir buçuk sene öncesine ait olup ne hikmetse eski eş tarafından şimdi medyaya servis edilmiştir. İlgili videoda müvekkilim ağlamakta ve psikolojisinin eski eş tarafından alt üst edildiği görülmektedir. Mustafa Cankeser müvekkilimi kamuoyu nezdinde itibarsızlaştırmak amacıyla söz konusu videonun bazı kısımlarını keserek medyaya servis etmiştir. Eski eş bir baba olduğunu da unutarak söz konusu davranışının çocuklarının psikolojisini ve geleceğini olumsuz etkileyeceğini bilmesine rağmen bu hareketi yapmış, çocuklarının annesini kamuoyu nezdinde itibarsızlaştırmak istemiştir. Müvekkilin videonun orijinal halinde eski eş tarafından yapılan tehditlerle ilgili açıklama yapmaktadır. Mağdur olan müvekkilim Damla Ersubaşı sanki kendi suçluymuş gibi gösterilmektedir. Kamuoyunu yanıltıcı olabilecek bu videoya itibar edilmemesini ve objektif bir bakış açısıyla yaklaşılmasını rica ediyoruz. Müvekkilimizin itibarı ve hukuki haklarına yönelik herhangi bir saldırıya karşı gerekli hukuki adımları atmaya devam edeceğimizi belirtmek isterim. Bu tür yayınlar sadece müvekkilimizin değil, aynı zamanda toplumun genel hukuki normlarına da zarar verebilecek potansiyel tehlikeler içermektedir. Müvekkilim en kısa zamanda kendisinin yasaklı madde kullanmadığını gösteren sağlık sonuçlarını kamuoyuyla paylaşacaktır. Damla Ersubaşı ardından sosyal medya sayfasından mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Belki aynı kaderi paylaşıyoruz. Bu kadar sevildiğimi bilmiyordum. Hepimizin ortak bir noktası olduğuna inanıyorum. Çok teşekkür ederim, dedi.
Ve bugün ortaya çıkan görüntüler Ersubaşı'nın itiraf videosu şok etkisi yarattı. İzliyoruz.
Show T V'de yayınlanan görüntüler ve hakkında çıkan haberse milyonları şoke etmişti.
Batağına düştüm. İçtim. Kimin delili varsa göstersin.
Benim telefonum nerede?
Delilde itiraf videosu da ortalığa saçıldı.
Ve annenin uyuşturucu kullanmasıyla ilgili bilgiler geldi elime, belgeler yakın çevresinden.
Damla Ersubaşı daha sonra katıldığı bir programda şu itiraflarda bulundu. Eski eşim öfkesini yenemiyordu. Sorunlarımızı aşamıyorduk. Konuşup düzeltemediğimiz şeyler oldu. Beni aldattı ve yakaladım. İhaneti kendisi de kabul etmişti. Kendi gece kulübünde yaptığı için görüntüler vardı. dokuz aylık hamileyken aldatıldığımı öğrendiğimde yıkılmıştım. Doğuma girerken ne yapacağımı düşündüm. Eski eşimden ilk kızım doğduktan sonra şiddet de gördüm. Şiddet aldatılmaktan çok daha kötü bir his. Bana şiddet uygulandığında ben ne yaptım diye düşündüm. Çok zordu. Çocuklarımın babası olduğu için eski eşimin yaptıklarını affetmiştim. Benim de yanlışlarım ve hatalarım oldu. Ama hiçbir zaman çocuklarıma ve eşime zarar verecek bir şey yapmadım.
Mustafa Can Keser'in ailesinin parasıydı. Çeşitli vaatlerle aldım bu parayı.
Damla Ersubaşı hakkında çıkan haberlere sosyal medya hesabından yanıt verdi. Kendisine kumpas kurulduğunu söyleyerek şunları yazdı. Aradaki konular başkayken bu şantaj, bu tehdit çok eskiden başlamışken maneviyatla, hele ki çocuklarımla vurulmak tam da yakışan bir davranıştı. Video, fotoğraf hepsini anlatacağım. Geçen sene bu zamanlar magazine verilmekle tehdit edildim. Ben ne yaptıysam kendime yaptım. İyisi de kötüsü de her neyse ama sadece kendime. İyi niyete bir kez kandım. Gördüm ki sadece bir kumpastan ibaretmiş. Ne tehdit ne de şantaj. Asla ve asla boyun eğmeyeceğim. Tüm haklarımla çocuklarımın yanındayım. Asla vazgeçmeyeceğim. Kişisel hırslarınıza boyun eğmeyeceğim. Yıllarca her türlü şiddete maruz kaldım. Çocuklarım hedef alınmamalıydı. Çocukları versin yoksa T V'ye çıkarız. Cümlelerini duymak istemiyorum artık. Bu zorbalığa boyun eğmeyeceğim. Çok iyi ebeveyn olunsaydı bunlar buraya taşınmazdı. Doğrusuyla yanlışıyla ben buradayım. Şu an bu yanlışa sizin kişiselliğiniz değil hukuk karar verecek. Pınar Kerimoğlu'nun programına da katılan Ersubaşı, evlilik sürecinde yaşadıklarını şu sözlerle anlattı. Balık baştan kokar. Bizim düğün sürecimiz bile sorunlu oldu. O veya ben birimizin vazgeçmesi gerekiyormuş. Gelinlik mi giydim yoksa kefen mi bilmiyorum. Evliliğimde şükrettiğim tek şey çocuklarım.
Cem, ben bu eve bir daha gelmeyeyim istersen. Masada çok huzursuzdum.
Damla Ersubaşı her şeyi yeniden yoluna koymak için çok uğraştı. Özellikle kilo verme döneminde mental destek aldı. Çünkü yemeği seven ve kilo veremeyen biriydi. Zor bir süreç olsa da atlatmıştı ve ideal kilosuna ulaşmıştı. Kamera arkalarında da çalıştı Damla Ersubaşı. Çünkü çalışmak, kazanmak zorundaydı. Bundan da hiç gocunmadı. Aksine mutlu oldu. Hatta T V sekizde yayınlanan Aramızda Kalmasın programına konuk olduğunda şu itiraflarda bulundu. Evlilik benden hislerimi götürdü. Hissizleştim. Tabii mutlu günlerim de oldu. Ama benim de onun da üç buçuk yılı gitti. Yine de kötülemem onu. Çünkü çocuklarımın babası. Bazen kadınlar olarak kendimizi güçsüz hissediyoruz. Ama bir kadın gerçekten kendine güvenmeli. Ancak öyle adım atılıyor. Kimse kimseye katlanmak zorunda değil. Mutlu olmadığımız bir yerde durmaya gerek yok. Kimse durmasın. Onunla yeniden başlamayı çok denedim ama olmadı. Bence bittiyse bir daha hiç dönmemek gerek. Zaten çocuklarımın hatırı için denedim ben. Damla Ersubaşı ne kadar toparlasa da hakkında çıkan haberler bitmiyordu. Son olayı yakın arkadaşı Müge Işık'la yaşadı. İddiaya göre Damla Ersubaşı, Müge Işık'ın eşi Sönmez Işık'a müstehcen fotoğraflarını göndermişti. Damla Ersubaşı bu iddianın üzerine avukatıyla beraber Eskişehir Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Demirören Haber Ajansı'na ise mahkeme çıkışında şu açıklamayı yaptı. Üç gündür çok sistematik bir şekilde tehdit ediliyorum. Üzerime iftiralar atılıyor. Tabii ki ben bunlara hukuk yoluyla cevap veriyorum. Kimse elinin kirini benim üzerimde temizlemesin. Bugüne kadar hiçbir yüz kızartıcı davranışta bulunmadım. Kendi ayakları üzerinde duran, iki çocuğuna bakan bir anneyim. Bunlara maruz kalmamın sebebi boşanmış ve iki çocuk annesi olmam mı? Kadının kadına yaptığı şiddete maruz kalıyorum. Sunacağım bütün deliller mahkemede.
Herkes kendi yaptıklarına baksın. Kurban değilim ben. İftiraya uğruyorum. Bana saldırı geliyor. Ama bunun sorumlusu ben değilim. Tüm sorumlular mahkemede hesap verecekler. Bütün şikayetlerimizi yaptık. Davalarımız açıldı. Elimdeki bütün deliller mahkemede. Kimin delili varsa göstersin. Kendi çamurunu kimse benimle temizlemesin. Ben şimdiye kadar ne aileme ne de çocuklarıma yakışmayacak hiçbir davranışta bulunmadım. Kimse bana iftira atmasın, atıyorsa da ispatlasın. İftira, tehdit hepsinden suç duyurusunda bulundum. Yaşadığım psikolojik şiddeti ben bilirim. Herkes bana atılan iftiranın hesabını verecek. Ben kurban olmayacağım. Damla Ersubaşı şimdilerde otuz iki yaşında. Yaşadıkları ve ona yaşatılanlar ağırdı. Ama o yine de ayağa kalkmayı bildi ve yoluna devam etti. Sosyal medyasından yaptığı paylaşımlarsa mutluluğunu gözler önüne seriyor. Biz de MegaSinn ekibi olarak Damla Ersubaşı'na sağlık, huzur, mutluluk ve bol projeli yıllar diliyoruz.